Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyuna daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne oynayacağız arkadaşlar? Bugün No Scope Arcade oynayacağız arkadaşlar. Herkesin sniper'ı var. Turnuva gibi oyun olacak aslında bu oyun. Herkesin böyle farklı sniper'ları olacak. Yani round round seçilecek yani sniper'lar. Kendi silahını seç dediği bölümde. Arkadaşlar onlarla savaşacağız. Canlı kalan son kişi olduğumuzda puan alacağız, yani kazanacağız. Ben bu oyunu az oynadım. 4 win'im var. Arkadaşlar eğlenceli bir oyun ama bug'a girdi şu anda galiba. Bıçağımız da var. Bir de bu var. Herkesin silahı olacak. Herkesin aynı silahı oluyor ama round round değişiyor arkadaşlar. Bu şey tek atıyor zaten silahlar. Bir de bıçaklarımız var şöyle karambit. Şimdi arkadaşlar bu bug'a girdi galiba. Ama az sonra geçecek. Bu arada son 3 kişi kalınca da şöyle işaretler çıkıyor insanların yerlerini belli etmek için. Arkadaşlar eğlenceli bir oyun. Şimdi zaten size de göstereceğim. Sizin de eğleneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Bu arada bu tarz videoların devamını istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan diyeyim. Evet. Şimdi buraya sıkıştık. Evet, geri çıktık. Arkadaşlar şu bıçaklar çok güzel ya. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar bekliyoruz. 2, 1, 0. Savaş diyor. Artık hepsi aynı yere alınıyor burada da. Evet şimdi başladı oyunumuz. Çünkü arkadaşlar bunun scope açılmıyor. Böyle. İnsanları bulup no scope avı yapıyoruz. Mesela sen. Vurdum adamı. Oyun bazen buga giriyor arkadaşlar. Bir kez vurmakla değil, iki kez vurunca şey yapıyor. Ama normalde bir kez vurman gerekiyor yani. Onu söylemiş olayım. Mesela öldü. 4 kişi kalmışız. Tırman şu ipi. Aa, arkada birine vurdum ölmedi. O nasıl oldu ki? Arkadaşlar dördüncü olduk bu round. Çok kötü değil. Dördüncülük çok kötü değil. Evet arkadaşlar 0 can oluyor. Yani tek kişi kaldı zaten. Şimdi yine yeni bir sniper'ımız var. Burada 3 kişi var bu sefer. Ay, görmeden vurdum adamı. Sen de git. 3 kill. Var mı arttıran? 3 kill var mı arttıran? 4. Geçen turun intikamını almam lazım. Gel lan.
İşte şu an çok değişik bir şeyler oluyor. Başım döndü şu anda. Aa, aldım. Arkadaşlar 5 kill aldım. Oyunun yarısını aldım neredeyse. 4 kişiyle başkaları almış. Yani sonunda da bir bıçak fight'la birinci oldum. Şöyle. Bu bir. Bu adam çok iyi ya. Bir kill aldım ama olsun. 5. oldum. Olsun arkadaşlar, yine de iyi olduk yani. 5. Burada 10. olmadığı sürece iyi. Arkadaşlar hep bu üç adam kalıyor. Bu üç adam iyi oynuyor çünkü. Aslında ben de kalabiliyorum ama bu adam çok iyi oynuyor. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar bak arkadaşlar, aa bunlar takım mı? Bunlar takım mı? Yok, bıçak fight'talar da az önce yan yanalardı. Birbirlerini öldürmediler. Evet. Yine bu adam kazandı. Şimdi devam edeceğim. Son 3'e kalan kişiler arkadaşlar, son 3'e kalan kişilerin hepsine birinden daldım. Sonuç bu. Altıncılık bence iyi. Aslında iyi değil arkadaşlar. 5'in üstünde olduğunuz sürece kötü. Ama 1, 2, 3, 4 iyi yani. Kalan diğerleri çok iyi değil. 5, 6 fena değil. Kalanlar berbat. Ya bunlar takım ya. Baksanıza birbirlerini öldürmüyorlar ya. Bunlar birbirlerini öldürmüyorlar. Sonunda birbirleriyle savaşmayı deniyorlar. Bu çok hile gibi olmuş ama. Arkadaşlar bir kez birinci olduk. Bir kez daha olacağız. Okey, doğru da ben sonlara doğru iyi oynayanları elemek istiyorum. Aldım. Şurada biri öldü. Tamam, bunlar kaldı. Hep birinci olanı aldım. O sefer farklı biri var. Noob var. Vallahi aldım. Arkadaşlar ikinciye ikinci olduk. İkinci defa birinci olduk. Kelimeler çok karışık.
Evet, ilk killimizi aldık. AFK AFK sonuçta kill ya. Aa! Arkalandım. Arkalandım arkadaşlar. Şimdi bakalım burada durumlar ne? Son 3 kaldı. Bu abimiz de iyi oynuyormuş. Son 3 kişi kaldı. İşte burada çok değişik şeyler oluyor. Biri öldü. Noob vs ayakkabı kutusu. Arkadaşlar şu anda oturuyorlar, bekliyorlar. Bıçak bekledi. Oo, çok rahat vurdu bu arada. Gerçekten çok rahat vurdu. Şimdi başladık, evet. Şöyle biraz beklemek istiyorum. Oh, bir kill almış olduk sonuçta. 2 3 3 kill 3. Galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Hadi bakayım. Noob abimiz orada. Noob'u aldık, iyi oldu. O iyi oynuyor çünkü. Evet, şimdi kalanlar bunlar. Bunu da vurdum. Tarıyor adam. İşte çok değişik bir savaş dönüyor. Arkadaşlar adam tarıyor ya. Gel bıçak. Ha, bıçak aldım sonunda. Arkadaşlar 4. galibiyetimizi de aldık. Ya bunu da aldık. Bunu da aldık. Hadi oğlum, iyi gidiyoruz. Adamı vurdum he. Ya bunu da aldık. Birebir kaldık. Aa, bu olmadı işte. 4 galibiyetimiz var. Devam edelim.
Aa, nasıl öldük ya? Ha, adam bizi arkalamış. Arkadaşlar 4 kişi kaldı. Arkadaşlar 4 tane galibiyetimiz var üstünde. İyi bence. Hedef 5 galibiyet arkadaşlar. Hedef 5 galibiyet. Hedefimiz 5 galibiyet. Ama geçebiliriz. Hedef 5 galibiyet. Bunlar birbirini biraz zor vuracak ama birbirlerini bekliyorlar ya. Arkadaşlar bunlar daha birbirlerini çok bekleyecekler ama adam artık bıçağa geçti. Bıçaksa fight görüyoruz. Havaya bıçaklıyorlar. Heh, sonunda birbirlerini buldular. İkisi de ölmüyor. Sıfır canlı diyor. Kim öldü? 7 kişi var şu anda. Şurada pembe arkadaşım. Hop. Arkadaşlar bir kez vurdum adamı. Yani. Aha! Arkadaşlar son ikiye kalan iki kişiyi de gördüm. İkisine de sıktım. Birine vurdum ama sadece uf yazdı. Canı gitmedi yani. Hedefimize ulaşmadan videoyu bitirmiyorum. Evet. Çok rahat aldı yine. Çok rahat aldı. Şimdi sniper'ımız var. Vurdum ama bir işime de yaramadı. Bunu arkaladım. Bir kez vurdum ama yine canı gitti gözüktü. Aldım. Seni de alacağım. Gel bakayım karambit karambit karambit. Gel bakayım. Aldım. Arkadaşlar 5 galibiyet. O zaman günün son turuna da geçelim. Madem 5 galibiyet yaptık. Bir tur daha oynamış olalım. Kimse kalmadı mı? 5 kişi kalmış. Evet arkadaşlar, o zaman bu videoda buraya kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz ve bol bol like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.